İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesiyim değerli bakanım. Sincan, Diyarbakır, Mardin cezaevlerine gittik. Yapılan gözlemlerimizde İnsan Hakları İnceleme Komisyonu olarak şu gerçeği gördük. Toplumda infial yaratacak olan suçlar hariç olmak üzere af bu toplumda artık bir ihtiyaç haline gelmiştir, bir zaruriyettir. Bunu derken toplumda infial yaratacak olan suçlar hariç olmak üzere. Siyasi iktidarın Cumhuriyet'in 100. yıl af konusunda bir adım atmasını bekliyor İçerideki tutuklu ve mahkumlar. Devletlerde bir teamül sürekli oluşmuştur. Devletlerin kuruluşlarının 25, 50, 75 ve 100. yüzyıllarında toplumsal barışı sağlamak adına genellikle af çıkarırlar. Böyle bir çalışma üzerinde siyasi iktidar çalışmalı, topluma olumlu veya olumsuz yönde açıklamalar yapmalı. Değerli bakanım, elimde Türk hukukunda afla ilgili yeni çıkan bir kitap var. Özür diliyorum, bilmiyorum dinleyebiliyor musunuz? Değerli bakanım, afla ilgili yeni çıkan bir kitap var. Yani Türkiye'de bugüne kadar, Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar, ta 1921 yılında Cumhuriyet kurulmadan o dönemde dahi aflar getirilmiş durumda. Bakıyoruz Fransa'da 7 yılda bir devlet başkanlığı seçimi yapılır. Her devlet başkanlığı seçiminde bir af getirilir. Şimdi Türkiye'de bakıyorsunuz mali aflarla ilgili hep af şeyde yazılır. Yani efendim genellikle cezaeviyle ilgili ama mali aflar Türkiye'de o kadar çıkarıldı ki. Mesela biraz önce MHP ile ilgili hep anayasa 14, 14, 14 konuşuldu. Anayasa 14. maddesi aflarla ilgili anayasanın 87. maddesindeki atıfla 14. maddeye atıf yapıyor afla ilgili. MHP'nin, DSP'nin ve ANAP'ın o dönemdeki 2001 yılındaki koalisyonuyla birlikte afın kapsamına alınmış durumda. Yani terör sabahtan akşama kadar kalkıp otururlar ya, terör terör derler ya, anayasamıza sadece af kapsamına alınmayan tek bir husus var. Anayasa 169. maddesi uyaracağım, orman suçlarıyla ilgili alınamaz. Anayasa Mahkemesi'ne yükleniyorlar. Çok gerçeklerle bir yüzleşelim biz. Eğer 1950 yılında, 60 yıl öncesinde Anayasa Mahkemesi Türkiye'de olmuş olsaydı, o dönem başbakanlar asılmazdı. İçinizde anayasa hukuk profesörleri var. Eğer Anayasa Mahkemesi 1924 Anayasası'nda olmuş olsaydı, o dönem Demokrat Partisi'nin genel başkanları, başbakanları, adalet bakanları, o dönemde 3 bakan asılmazdı başbakan. Olmamasının nedeni işte bize o tahribatı yarattı. Anayasa Mahkemesi yürütme organı önündeki aslında bir denge fren balatasıdır. Ve hukuka aykırılıkları freni patlamış giden bir kamyonu durdurma vazifesini görüyor. Yani sabahtan akşama kadar temel hak ve özgürlüklerin güvencesidir Anayasa Mahkemesi. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne söz söylemeyeceksiniz. Yerli ve milli diyeceksiniz. Yani bu Anayasa Mahkemesi sizden yerli ve milli olmaya ne farkı var?
Yani bu kadar eyvallah şey diyelim ya artık, yani pes diyelim arkadaşlar. Siyaset yapacaksınız diye Türkiye'nin bu kadar güzide kurumunu alt üst etmeye hakkınız yok. Gelelim bakın af diyoruz. Evet, af bir arınmanın da gereğidir. Yani burada bakıyorsunuz bu afta kitapta şunu yazıyor. Afın gerekçeleri yazıyor. 21'de yazılmış, 22'de, 24'te, 36'da, 37'de geliyoruz 80'e, tüm gerekçelerine bakıyoruz. Hepsinin gerekçesi aslında diyor ki adli hata, hiçbir kurum sıfır hatayla çalışmıyor değerli bakanım. Kurumların hataları gerçekten var. Arkadaşlarımız da anlattılar. Yani hukuk devletinden, insan haklarından, yapılan adli hatalardan, yani netice itibariyle çalışan insanlar hata da yapabilir. Önemli olan bilinçli yapmaması. Önemli olan kasıtlı yapmaması. Biz buna baktığımız zaman toplumda infial yaratmayacak olan suçlarla ilgili artık cezaevlerine sığmıyor. Sincan işte burada yanı başımızda. Sincan'a burada gittik. Sayın Cezaevi Tevkif Evleri Genel Müdür Yardımcısı aramızdaydı. Orada insanlar yerde yatıyor. Yerde yatıyor gerçekten. Yani bunu netice itibariyle hepiniz de sizler de bunu biliyorsunuz. Yani bu bilinmeyen bir gerçek değil. Yani eğer bir suç bu kadar, evet 2016'da bir şey getirdiniz. İnfaz yasası bitiriyor. Bitiriyor. 2016'da infaz yasasında bir düzenleme getirdiniz. O dönem 40 bine yakın insan tahliye edildi. Aslında bu da bir kısmi aftır. Kısmi af değil diyemeyiz biz buna da. Ama gerçekten burada infial yaratmayacak olan suçlarla ilgili cezaevleri tıklım tıklım doldu. Bunu bir boşaltmak lazım. Cumhuriyet'in 100. yılındayız. Bakın 22 yıldır iktidardasınız. Yani bugüne kadar bu afları hep sol iktidarlar çıkardı. Yani sosyal demokratız diyorsunuz. Bu da bir size de nasip olsun. Yazık günah değil mi? Yani burada afın da zaten anlamı unutmadır. İnsanlar artık unutmuş. Yani kamu yararı açısından, toplumsal yarar açısından ve kurumların bu sıfır toleransı açısından hareket etmediklerini biz biliyoruz. Yani o dönemde 4500'e yakın yargıç ve savcının terör örgütünden dolayı mahkum edildiği bir ülkede yaşıyoruz biz. Yani bunları telafi etmenin yolları aftır. Ben teşekkür ederim, saygılarımı sunuyorum.